Şimdi foruma geldik. Burada tam konuşacağım, araba geçiyor. Şimdi foruma geldik. Hüseyin'le birlikteyiz.
Selam gençler.
Gençler ve genç hissedenler. Önce bir Decathlon'a uğrayacakmışız. Daha sonra Ikea'ya geçecek miydik? Orada işimiz var mı?
Hayır.
Yok, tamam. Hüseyin teknoloji parçaları bakacak. Ben de gelmişken LCW Waikiki'ye uğrayacağım. Fırsat olursa bir hediye çekimiz vardı. Gösteririm size. Ve onunla birkaç bir şey alacağız. Tamam.
Likya yolundayım. Likya.
Ay umarım.
Tabii onun ayarlarının yapılması lazım.
Nasıl duruyor?
Ya dön. Seni görüyorum şu an. Güzel ama tabii bunun mantığı farklı tabii. Bu dıştan iskeletli. Sırta değmiyor.
Bak şurasını göster. Şurasını gösterdin mi?
Göstereceğim. Burada farklı modeller de var.
Ben göstereyim sana.
Ya aslında
Burası böyle sırtınıza değmediği için hava alıyor.
ya bunun iskeleti böyle C harfi gibi. Sırta değmiyor. Ama bu kimi yerde övülürken kimi yerde de dezavantaj olarak görülüyor. Tabii göreceli, tabii denemek lazım.
Bunların iade süresi var mıydı? Mesela alıyorsun, deneyeceksin ve memnun olmadın diyelim.
Var. Ama zaten burada da içine ağırlık koyarak deneyebiliyorsun. Böylelikle anlayabiliyorsun. Ben de şunu beğendim. Ey gidi. 500 liraya almadığımız, 2021'de 500 liraya almadığımız çantalar.
Bir dön bakayım.
Merhaba. Hakimsiniz değil mi? Çantalara hakimsiniz değil mi?
Değil. Futboldayım ben. Çağırayım istiyorsanız bekleyin.
Bir dönsene. Bu küçük gibi durdu sende.
Arkadaş yönlendireceğim.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Çantayı araştırıyorum.
Şurada böyle cepleri var. Taktığın zaman. Diğer yerde de vardı değil mi?
Evet.
Tam böyle önünüzde duruyor.
Ben bu çantaları ilk kutup ayısında görmüşüm. Yani şu deseni. Tabii o zamanlar dünya paraydı. O şimdikinden daha da ucuzdu ama
Bu yandan açılıyor mu? Normal çanta gibi.
açılıyor. İki yandan açılıyor şöyle.
Ha.
İşte mesela bir tane YouTuber'ın, gezgin bir YouTuber'ın sayfasına yorum olarak sordum. O dedi ki mesela bu çantalar biraz daha iyi dedi. Çünkü çanta ne kadar sırta yakın olursa taşıma kolaylığı o kadar dedi. Ama tabii bu da ister istemez sırtı terletiyor. Çünkü burası değiyor, burası değiyor.
Ha.
Zaten terlemeyi göze alacaksın diyor. Tabii o da bir...
Bunu bir tak.
Bu çok büyük değil mi? Ben bunu
Bence sana göre bu.
90 artı 10 litre bebeğim. Bu çantanın içine ne dolduracağım da ben taşıyacağım?
Bu daha uzun süreli şeyler için değil mi?
Hamal gibi. Yok ya. Böyle bu böyle tamamen dünyayı gezme mantığıyla taşıyacak kişiler. Bu kadar büyük çanta hamallık.
Aylar diyorsun.
Tabii.
Aylar geçen, aman aylar sürecek bir...
Çünkü büyük çantaya çok eşya koyuyorsun. Çok eşya koyarsan şuna bak. Ben bunu içerisine taşırım. Aa.
<laughs>
Bebeğim harbiden senin içine sokayım.
Ne oldu?
Şuradan kafanı çıkar.
Beni taşıyabilirsin.
Bebek puseti gibi.
Ben seni bazen şaka yapıyorum. Bir yere giderken. Ben de cebine gireceğim, beni de götür falan.
Şimdi turuncu renk benim şu yüzden hoşuma gidiyor. Mesela çok uzaktasın diyelim. Mesela sen beni kaybettin. Hemen turuncu turuncu beni gördün mü tanıyacaksın.
Cringe cringe Allah Allah. Bak bak. <laughs> Ağırlık koyduk içine. Deniyoruz.
Şu altını da bağlayabilir misiniz?
Tamam.
Açman lazım biraz.
Biraz daha sıkın şimdi şurayı. Şuraları çekin.
Birazcık yaklaşalım.
Şu an bu beline oturuyor mu?
Evet.
Bak arada boşluk var. Bu çantanın tek sıkıntısı yere bırakınca durmuyor. Bir de içine eşya koymak biraz zor oluyormuş. Çünkü içi böyle C harfi gibi olunca hani düz değil. Hani böyle cuk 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 koyamıyorum. Biraz böyle böyle olunca böyle bir açı oluyor.
Nasıl koyuyorsun? <laughs> Birazcık daha uzaktan göstereyim bir dakika.
Dikkat et arkana.
Bu da güzelmiş. Kaymaz özellikli. Şunlar aşırı şirin. Gerçekten. Çok fazla bardağımız olmasaydı direkt bundan şöyle iki tane alabilirdim. Öyle söyleyeyim. Yok biraz bu böyle anne deseni gibi. Bak Hüseyin. Başucu. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aman sakın sakın.
Şu bardak da güzelmiş ama bu tarz şeyler var evde. Şunlar cam mı? Yok, plastikmiş. Bir tepsi daha. Bu da kaydırmaz. Güzel aslında. Burada böyle çok şeker bardaklar var. Şu çok sevimli ya. Kendi başucuma bundan alsam mı acaba? Hüseyin'e de sorayım. Onun da fikrini alayım. Ama ben çok beğendim. Çok tatlılar. Aslında şöyle bir şey de olabilir. Böyle ikili alınıp hani kurabiye, işte birine farklı cookie falan, böyle çayla kahveyle bir şeyler yerken hemen hızlı servislik. Böyle kocaman bir takım değil de böyle bir şey de olabilir. Yok artık. Çok beğendim. Bu bize gidecek belli oldu. Burada da tepsisini yapmışlar. Bunlar ne? Bu da Mika. Şu çift yazarlı bardaklar aslında tatlı. Bunları da seviyorum.
Bu da olabilirmiş.
Evet, bir bakayım. Evde bu tarz bir ürünümüz var ama bu daha geniş duruyor.
Evet. Bana doğum günü hediyesi alınmıştı ama
<laughs>
meğerse Hüseyin'in kendine çeyiz almışsın.
Ne kadar kötüsün. Aslında şöyle bir ürüne de ihtiyacım var bebeğim.
Aslında bunlara da ihtiyacım var senin.
Mantıklı bir şey almamız lazım.
Çizmeyen şu sete de ihtiyacım var ama işte.
Baksana. Bu çok tatlı değil mi?
Evet sana ya ikimize de lazım aslında başucumuz için ama çünkü bir tane vardı sağ olsun.
Tam benlik böyle. Bak şurada da burada çok yazı.
Şu görüntüdeki hanımefendi acımasızca bardağını kırdı.
Bak sana da şu olabilir. Biraz şöyle bardağı küçük ama çok tatlı duruyor.
Bebeğim o
Bu bana, bu sana değil. Bu beni yansıtıyor. Bak ikimizi çek.
bana, o zaman bana bu mu?
İkimizi çekiyor musun?
Bana da water. Water. Bak şunları da beğendim ama nerede bunlar bulamadım. Gel bak.
Bir şey soracağım, çok önemli.
Ya arkadaş.
Baksana şu sallanıyor. Niye böyle?
Altında şey var ya bebeğim işte hiç.
Ha, ondan dolayı.
Ya arkadaş.
Çok
Bak Sevda bildiğiniz bu. İşte bu Sevda. Bu tavuk.
hiç komik değilsin. Bu da çok güzel. Ben çok beğendim. Senin bunu gereksiz görüyor. Çok tatlı sunumluk. Böyle ortamı renklendirecek bir şey. Bunlar biraz klişe. Bunları sevmiyorum.
Ama bu fena değilmiş, tatlı. Hediye kartları böyle. Şurada arkasında da çok ay fotoğraf çekti. Çok tatlı bir not yazıyor. Kameranın karşısına geçildi. Aslında bu videodan tekrar çekeceğimi düşünmüyordum. Fakat birkaç ihtiyacım vardı. Onları aldım. Bir de özellikle şu kısımda arkadaşlarımın hediye çekiyle aldığım ev alışverişim var. Onları da size göstermek istiyorum. Neler aldığımı. Hüseyin'le birlikte alışverişe çıktık. Onunla birlikte seçtik. Onları göstereceğim. Şimdi en yakından başlayacağım. Buradan Yves Rocher'den bir şampuan almışım. Bu normalde boyalı saçlar için. Fakat saçlarım artık ben de el atacağım için, çünkü böyle garip bir şey oldu. Renk koruyucu özelliği var ve silikonsuz, organiğe yakın diyelim. Yves Rocher biliyorsunuz bir Fransız markası. Ben ürünlerini beğeniyorum açıkçası. Bunu en son göstereceğim. Şurada ne varmış? Burada şöyle bir jean görüyoruz. Kot pantolon. Uçları bu şekilde kesili. Arkası böyle. Yani bir mom jean havasında fakat kesimi böyle havuç inmiyor. Tam mom jean gibi inmiyor. Güzel bir şey var, inişi var. Boyfriend jean'inin o kesimiyle şey düşünün. İşte mom jean'in yüksek belliğini düşünün. Tam adına ne deniyor bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Gerçekten bir pantolona ihtiyacım vardı. Çok az seçeneğim <laughs> kaldı çünkü birazcık kilo aldım. O yüzden giyecek bir şey bulamıyorum bazen. Bu iyi oldu. Bunu çok uygun bir fiyata aldım. Kumaşı falan da böyle kalitesi iyi yani. Gratis'e geldik. Gratis benim her zaman alışveriş yaptığım bir mağaza değil. Eskiden çok daha fazla giderdim. Beni Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Onlardan daha önce paylaşmıştım. Böyle acil ihtiyaç ya da basit temel birkaç bir şey varsa onları alıyorum. Şöyle bir makyaj pamuğu almışım. Temizleme vesaire. Çok şey için kullanabilirsiniz. Bunlar kol çantasında çok iyi oluyor. Seyahatte falan da iyi oluyor. Şöyle bir ıslak mendil üçlü. Başka şöyle selpaklardan almışım. Bunlar da çantaya atarken çok iyi. Aslında niyetim şeydi. Bunun böyle paketlisi var ya, 12'li sanırım ya da kaçlı oluyordu. 8'li de olabilir ama ben 12'li hatırlıyorum. Onlardan almaktı fakat 3 tane kalmıştı. Ben de alayım dedim yani çünkü unutuyorum sonra.
Şöyle Rebul'un küçük bir çanta boy kolonyası var. Şöyle bırakayım. Evet, gelelim <laughs> star parçamıza mı denir? Şimdi Morphos'un fön sütü öyle geçiyor. Çift bazlı, saçları koruyan. Ama hani saçınıza maşa yapacağınız zaman da ya da farklı işlemler uygulayacağınız, aslında ısı uygulayacağınız her zaman bunu kullanabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten saçlarınızı hani koruyabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki daha iyi ürünler var ama fiyat performans diyelim biz buna. Böyle bol bol kullanırım ben bunu. Yine cadde mağazaları olur ya, o tarz bir yerden aldığım bir bluz var. Bu bluz gerçekten çok güzel. Benim siyah bir üstüm yoktu bu arada. Sadece düz body var, klasik. Fakat bunun kesimi çok şık. Belli oluyor mu dökümü? Ve kumaşı da böyle şey gibi. Yıkanması lazım bu arada. Mağaza kokusu bulaşmış. Yakaları falan da çok hoş. Kumaşı esnek, inanılmaz sıkmıyor ama böyle çok bol da durmuyor. Gerçekten çok yumuşacık. Hani tam üzerinizde kip güzel durabilecek pantolonlarla ya da eteklerle falan da kombinlenebilir. Güzel bir bluz. Bunu da şöyle bırakayım. Bunu en son göstereceğim demiştim ama açayım. Bu arkadaşlar, bu kargom yine bir güzellik kargosu. Eyvah, makasımı yanıma almadım. Bir saniye. Ah, geldim. Bu arkadaşlar bir oje, fakat normal bir oje değil. Su geçiren bir oje. Vegan ürünler sevenler için ve cildinin nefes almasını isteyenler için bence birebir. Aynı zamanda su geçirdiği için abdest falan alırken de iyi olacağı söyleniyor. Deneyeceğiz bakalım, ben memnun kalırsam yorumlara yazacağım. Netliyor musun dostum? Evet, markası böyle Mina Vitali. Açıyorum. Rengini ben şöyle bir şey tercih ettim. Hani daha şimdi ilk defa alacağım için hem de çok uygun bir fiyatı da yok açıkçası. Hani bir normal 3-4 tane oje, hatta 4 tane yani en az bir ojeye vereceğin ücreti tek bir ojeye veriyorsun. Ve böyle aykırı bir renk de almak istemedim. Zaten ben aykırı renklerle çok kullanmıyorum ama işte böyle doğal fresh şey dursun. Tırnak. Şurada şöyle sertifikalar var. Bunları da size göstereyim, belki bakmak istersiniz. Helal sertifikası falan da var.
Öyle, merak ediyorum bunu. Şunun içerisinde bırakayım. Şimdi gelelim. Bu Lcw Home'dan aldığım tüm ürünleri arkadaşlarımın hediye çekiyle almıştım. Şöyle. Friends'ten netliyor mu yastıkların tam halini? Evet. Ben Friends ürünlerini aşırı seviyorum ve yastık kılıflarını da görmüşken dayanamadım gerçekten. Biz de kullanabiliriz. Belki misafirler için de kullanabilirim. Bilmiyorum. Devam ediyorum. Böyle bir şeye de ihtiyacım vardı açıkçası. Şöyle 20 santim diyor. Çelik sahan. Burada bir peçetemiz var. Onu da şöyle göstereyim. Bu da yine Friends'in. Çok tatlı değil mi? Bunu ben kendim aldım bu arada. Diğer tüm ürünler tam çekin tutarı kadar böyle kafa kafaya geldi. Çok iyi oldu. Burada şöyle bir ürünümüz var. Şey gibi hissettim kendimi. Bohçacı geldi hanım. Böyle kaydırmaz bir deseni var. Böyle pofidik. Renk tonu bence çok güzel. Bizim banyomuza da uyacağını düşünüyorum. Bunu da şöyle bırakayım. Gelelim. Videonun başına eğer alışverişteki <laughs> hallerimizi koyduysam bunu kesin gördünüz zaten. Ay. Şöyle bir başucu sürahisi. <laughs> Bir an bardağı diyecektim. Ben yine şöyle bırakayım. Şöyle bırakayım. Diğerini de Hüseyin'e aldık. Bu da bu şekilde. Aynı şekilde. Onu da şöyle bırakayım. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, video bu kadardı. Umarım aldığımız ürünleri beğenmişsinizdir. Özellikle şu ojeyi çok merak ediyorum. Yani dedikleri kadar vardır umarım. Bu şekilde arkadaşlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.